Gel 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 gel. Hay Allah, nerede bunlar canım? Gel bili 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 gel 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 gel. Gel bili bili. Aa, ah.
Bu kadar tavuğa bir horoz lazım elbet. Ne o, tavuklarını mı kaybettin?
Evet, onları arıyorum.
Beraber arayalım öyleyse. Sana yardım etmek bana zevk verir. Bili bili gel gel gel.
Ay, yo yo yo, siz yorulmayın.
Ne yorulması canım? Eğer hoşuna gideceğimi bilsem başımın üzerinde saatlerce yürürüm.
<laughs> Siz hep böyle şakacı mısınız?
Evet, babam müthiş bir komikti. Annem babama gülmekten ben doğarken güle güle ölmüş.
Hadi canım. Aa, sahi ne iş yaparsınız siz?
Ben mi? Plaklara şarkı söylerim. Arkadaşlarım da öyle, sanatkarız. Çalıştığımız gazinoya da acentelerimize de haber vermeden buraya kaçtık. Onlara kalsa bizi Haymana beygiri gibi o gazinodan öbürüne koşturup duracaklardı.
Aa, şey, ben gideyim artık. Tavuklarım bekler. Allah'a ısmarladık.
Geldin Şuayip Efendi, seni beklemiyordum.
Doğrusunu isterseniz ben de geleceğimi bilmiyordum. Yanında muhtemed olarak çalıştığım muhterem hanımefendi artık evlenmemin lüzumlu olduğuna işaret buyurdular. <laughs> Ya ben de bu arada merhum hareminiz hanımefendiyle hissedar olduğumuz araziyi satarak bu emirlerini yerine getirmeyi düşündüm efendim. Bu arada teyzezadelerimin olduğu da aklıma geldi. Eğer münasip bulursanız hissemi kızlarınızdan birine başlık olarak veririm. Bu arada topraklarımıza yabancıların girmesine de mani olursunuz. Efendim?
Çok uzaktan geldiniz Şuayip Efendi. Şöyle istirahat buyurun. Kızlarım gelince kendileriyle görüşürüm. Hangisi kabul ederse bence mesele yok. Ha, yalnız Ayşe olmaz. O on sene evvel ölen nişanlısının yasını hala tutmakla meşgul.
Ya
Diğerleri için lafım yok.
nasıl tensip buyurursanız efendim.
E, buyurun odanızı göstereyim.
Hay hay.
Kim bu adam abla?
Bilmem. Babam gelsin öğreniriz. Aa, hem sen cezalısın bir kere.
Olsun. Misafir mi gelmiş acaba?
Karışma sen öyle şeylere.
Gürültü etmeyin çocuklar. Misafirimiz var.
Misafir mi var? Kim?
Bakışlarınızdan geleni merak ettiğiniz anlaşılıyor.
Merhum annenizin kız kardeşinin yeğeni.
Hani şu arazinin yarı hissesi kalan adam mı?
Evet, buraları annesine dedesinden kalmaydı. Hissedar olan kardeşi ölünce, ikinci karısının oğluna kalmıştı onun hissesi.
Ee, ne olmuş sonra? Hakkına düşeni her sene gönderiyoruz ya.
Orası öyle, fakat hissesini satmak istiyormuş.
Nedenmiş?
Evlenecekmiş de ondan.
Ya!
Eğer kızlarından birini bana verirse hissemi ona başlık olarak veririm diyor.
Oo ne ala, kiminle evleniyormuş baba?
Bilmem. İçinizden kim onunla evlenmeyi kabul ederse o. Bu işe ben karışmak istemem, bu kadar.
Ah, Hadi çocuklar gidelim artık. Çocuklar gidip bakalım nasıl bir adammış ha?
Hmm, nasılmış bakalım?
Hadi girsene, önce sen gir.
Menekşe gel bir bak hadi, hadi canım.
Sen niye girmiyorsun?
Çekişmeyin, ben girerim.
Yo, sen, sen hiç olmaz.
Hadi, ben bir bakayım.
Ama
Hoş geldiniz diyecektim. Adım Menekşe. Yattığınızı bilmiyordum.
zararı yok. Zararı yok. Ben yeğen şu ayıp.
Öyle mi?
Ya.
Hoş geldiniz. Allah rahatlık versin.
Yatmasam da olur. Ya Allah!
Gidin de görün. <laughs> Aa!
İşte tam bana göre bir kız. Mo, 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 mo. Allah!
Dur Menekşe.
Fesubhanallah!
Hoş geldin. Bir isteğiniz var mı diye soracaktım.
Yok. Yatacaktım da. Sen de bu evin kızı mısın?
Evet efendim, adım Fatma.
Mübarek bir isim. Sen de mübarek bir kıza benzersin.
Hayırlı geceler.
Vallahil azim, billahil kerim. İkisi de güzel kızların. Hangisini alsam acep? Mo, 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 mo.
Aa, vallahi meraktan patlayacağım. Ben de giriyorum. Bir arzunuz var mı efendim? Ben bu evin kızıyım. İsmim de Şale.
Şale, hale, vale, erişti benim vade. Sen de al, sen de al. Peki ben hanginizi alayım?
Ey dışarıdaki periler! Bu molla sizleri bekler. Buyurun, buyurun, ne kadar varsanız buyurun. Allah, bir peri daha.
Hı. Hı.
Aman Allah'ım, şimdi de eciş bücüşlerin hücumuna uğradım. Allah salli ala seyyidina Muhammed ve ala. Kul Allahu Allahu. İnna atayna kel kevsere kışma!
Ne yaptın adama gene hınzır?
Vallahi bir şey yapmadım abla.
Ne ablasıymış? Kurtar beni ya Settar!
Deli midir, nedir?
Gidin be! Gidin!
Adamı sen delirttin galiba. Yürü! Hay Allah'ım, nedir senden çektiğimiz?
Kırk yılda bir şey yapmadık, bu deli yüzünden inanmıyorlar.
Hadi hadi, ben seni bilirim, yürü bakayım, yürü. Ne oluyor gene orada?
Azdı gene sulu domatesler.
Onu sana gelsin. Ya sana yakışır olsun sana. Ben ne diyorum sana lan? Göster sana gününü. Allah durun canım, ne oldu? Nereden çıktı, çıldırdınız mı siz, durun. Aa.
Baksana şuna! Gelin sakalı sümsük senin kısmetin, onunla sen evlen diyor.
Yalan vallahi. Sana yakışır diyen önce o. Ha, ama asıl o Fatma'ya yakışır diyen sen değil misin? Ben değil, onu Saime de. Nasıl, ben mi? Seni yalancı seni! Ben mi yalancı?
Tabii yalancı seni, utanmadan yalan söylüyorsun bir de.
Aa, Durun kızlar, durun! Canım sizi kimse onunla evlenmeye zorlamıyor ki. Durun! Al, istemesen isteme!
Allah Allah!
Ha, isteme, istemiyorum! İsteme, isteme, isteme! Neyse ben varayım bari, ben varayım, ben varayım, ben varayım!
Kendine başka yerde karı arasın.